Bebeğimi nereye sakladın? Eğer bebeğimin yerini söylersen senin buradan çıkman için elimden gelen her şeyi yaparım. Ceza almaman için uğraşırım.
Bebeğinin yerini bilmiyorum.
Yalan söylüyorsun. Beni daha çok parçalamak, üzmek için söylüyorsun. Ne kadar zalimmişsin Kemal. Seni hiç tanıyamamışım meğer.
Ben de seni hiç tanıyamamışım. Anamı öldürecek kadar cani bir kadın olduğunu görememişim.
Sana son kez söylüyorum Kemal. Evinizi ben yaktırmadım. Ananı ben öldürmedim. Bunu kim yaptıysa öfkende haklısın. Ama benim bir günahım yok. Oğlumun bir günahı yok.
Boşuna nefesini yorma. Bebeğini ben kaçırmadım.
O halde hırkız evinde ne arıyordu?
Bilmiyorum.
Kemal, sana yalvarıyorum. Sana yalvarıyorum, oğlumun yerini söyle. Hıncını ondan çıkarma. Onun hiçbir suçu yok. Ne olur bebeğimin yerini söyle. Sana yalvarıyorum, oğlumu bağışla bana. Ben onsuz ölürüm. Ölürüm. Bak, o daha çok küçük. Hiçbir şey görmedi. Hiçbir şey bilmiyor. Koynumdan başka bir şey bilmiyor. Bensiz ne yapar? Ben onsuz ne yaparım? Nefes alamıyorum. Kemal, nefes alamıyorum. Ben onsuz nefes alamam. Yalvarıyorum sana.
Sevdiğim birini kaybetmenin ne demek olduğunu biliyorum Güllü. Canından kanından birinin hayatı söz konusuyken eli kolu bağlı kalmanın ne demek olduğunu biliyorum. Ben de nefes alamıyorum.
Sana olan öfkem her nefes alışımda göğsümü acıtıyor. Sadece anama yaptıkların için değil, bana yaptıkların için de. Sevdiğim kadına her baktığımda anamın katilini görmek nasıl bir duygu biliyor musun? Ben delirmiyor muyum sanıyorsun ha? Bunun bedelini ödetmek isterdim sana, evet. Ama çocuğunu ben kaçırmadım.
Eğer ona bir şey olursa seni kendi ellerimle öldürürüm. Yemin ediyorum yaparım bunu.
Merak etmeyin Serap Hanım. Kemal süratle nöbetçi mahkemeye çıkarılacak. Oradan da muhtemelen hapse yollanacak. Bu şartlar altında mutlaka konuşacaktır.
Peki ben ne yapacağım komutan bey? Böyle elim kolum bağlı beklemek beni mahvediyor.
Sizin yapacağınız bir şey yok şimdilik. Lütfen gidip dinlenmeye çalışın ve bizden haber bekleyin.
Peki. Çok teşekkür ederim.
Yeğenime sahip çıkamadığın yetmiyormuş gibi şimdi de kocamı mı suçluyorsun?
Senin de bu işe bulaşmadığın ne malum halde? Hem bu tür akıllar genelde senden çıkar.
Bu ne cüret? Kendi yeğenime zarar verebileceğimi mi düşünüyorsun?
Sen benim yerimde olsaydın ne yapardın?
Ben senin yerinde olsam önce kendimi suçlardım. Birisi odana kadar girip bebeğini kaçırıyor. Sense ancak sabah fark ediyorsun. Ne biçim bir annesin sen? Bana bak Serap, biraz kafanı çalıştır. Muzaffer Ali'yi her kim kaçırdıysa çiftlikten birinin ona yardım ettiği aşikar. Doğrusu daha zeki olduğunu düşünürdüm. Suçlu gözlerinin önünde bir yerde ama sen göremiyorsun. Sana gösterilen ilk hedefe saldırıyorsun. Kemal? Kemal ne oldu?
Yok bir şey halde.
Acıyor mu?
Yok, iyiyim.
Kemal bak sabah çok iyi bir avukatla görüştüm. Davayla artık o ilgilenecek. Ama seni hemen çıkarması mümkün değilmiş. Bu yüzden dava sonuçlanana kadar bekleyeceğiz.
Mühim değil. Ne kadar tutuyorsa tutsunlar.
O gün seni mezarlıkta gören oldu mu?
Yok.
Kemal bak iyi düşün. Eğer birileri şahitlik ederse...
Bunu sorman avukat mı istedi yoksa sen kendini ikna etmek için mi soruyorsun Halide?
O yeleğin evde ne iş olduğunu açıklayabilir misin Kemal?
Hayır Halide. Açıklayamam. Belli ki birileri suçu bana atmak istiyor. Ve kendi karım bile bu tuzağa düşüyor. Yazıklar olsun.
Mesele benim inanmam değil ki. Ailemizin üstündeki kara lekeyi silmeye çalışıyorum ben. Çocuğumun babasının suçlu damgası yememesi için uğraşıyorum. Şimdiden herkesin diline düştük.
İnsanların ne dediğinden önce iyi yerini düşünmen gerekmez mi Halide?
Ne demek istiyorsun?
Çocuğu ben kaçırmadığıma göre suçlu dışarıda bir yerde. Hepiniz burada benimle uğraşırken bebeğin hayatı tehlikede olabilir Halide.
Geçmiş olsun kardeş.
Sağ olasın.
Allah kurtarsın.
Kemal, senin ne işin var burada?
Ulan sonunda elime düştün lan. Dar edeceğim lan sana dünyayı. Nasıl kıydın lan anama ha?
Kemal kardeş, elini ayağını öpeyim. Affet beni.
Kaç para verdiler lan sana ha? Kaç para verdiler söyle.
Kanıma girdiler. Ev boş dediler. Yalnız gözlerini korkutacağız dediler.
Kim girdi? Kim? Serap mı ha? Söyle. Ha söylesene. Kim söyledi?
Serap Hanım'ın bu işle alakası yok. O it herif. Her şey iblisin başının altından çıktı.
Hangi herif?
Orhan. Orhan denen avukat.
Çoluğumu çocuğumu ölümle tehdit etti beni. Konuşursan hepsini gebertirim dedi. Mahkemede diyemedim ama karına anlatmıştım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.